Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, neydi o şarkının adı lan? Neyse, şimdi söylemeyelim. Eğer bir savaş kazanırsam söyleyeceğim. Şimdi Surge'le bir maç yapacağım. Bir dakika. Surge'le maç yapacağız hocam.
Juicy.
Gözlüğünü tak bakayım. Üf adamım. Şimdi şunları aç. Evet. Şimdi başlıyoruz. Savaş topu oynayacağız. Lan. Oğlum gel lan buraya. Sörk. Sörk şunu al hocam. Lan. Bak bak. Atıyor hala. Hayır. Adamsın Sörk. Lan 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 lan. Ah. Aha Edgar. Şimdi başlıyoruz. Bir dakika, ben ne yapacaktım? Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu attık. Altına yol, altını yolla. Leon Spike Rosen'i çıkardık. Neyse. Bir şey çıkmadı. Bir star hediyesi daha be. Bu sefer e, Messi Ronaldo taktı. Yes. Messi, Ronaldo, Messi, efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim. Lan kim geldi?
I'm only here for the trophies.
Lan bu kim? Bu karakter bende yok ya. Ay bende yok. Zaten bende yok şimdi oldu. Karakter nerede? Sorması ayıp. Hem karakter geliyor hem karakter yok ya. Karakter nerede? Yalan mı lan bu? Tezgah lan bu. Tezgah. Karakter geldi de karakterin kendisi yok. Karakterin kendisi yok ya. Arkadaşlar şimdi Karakter nerede? Karakter ya. Tövbe estağfurullah. He, bir dakika lan.
Hashtag no filter.
He, bu Emz'in şeyiymiş. Ben de diyorum karakter mi çıktı? Şimdi savaş topu oynamayacağım. Tek hesaplaşma oynayacağım. Tek hesaplaşma al alırız. Alırım. Aa. Geliyor. Başladık. Ne yapıyorsun lan? Arkamdan neden geliyor? Şuna vurmak istiyorum. Gel. Allah Allah. Estağfurullah. Öl lan. Öl lan. Beni öldürdüler ya. Ayıptır ya. Neyse ben iyi oyuncuyum. Bak kupaya bak. Kupaya bak. Ama burada niye böyle? Şimdi burasını arttırmamız lazım. Burasını arttırdıktan sonra mükemmel şeyler yapacağız. Tek hesaplaşma, hayatta kalan tek kişi olur. Ben zaten hayatta tek kişiyim. Buraya bak, üzüntü yerlerine, üzüntü yerlerine efekt koymak istiyorum. Artık yeter. Şimdi beni öldürdüler. Ben oyun, oyuna ne diyeyim ya? Aha. Aha bu da açıldı. yüz kredi topla. Şimdi bunu açacağız. Hadi lan o ta- taktiğimi kullanamadım. Neyse. Zaten bir şey gelmiyor. Efsaneviden anca bir kostüm çıkar. Karakter çıkmadı. Kostüm çıktı ya. Kostüm. Niye kostüm çıkıyor? Başlıyoruz. Şimdi şunu alacağım. Şu Bunu alıp geliyorum. E, aldım. Al, niye alıp geliyorum dedim. Vur şuna. Gel gel. Gel. Aldık bunu da. Ben Brawl Stars prosuyum kardeş. Şunu aldık bunu da. Şunları bir ben gel lan buraya Frank. Seni alacağım. O bu beni alır ha. Gelme lan. Vur şunu. Ya vuramıyorsun. Ama Sörgün bu suçu yok. Ben vuramıyorum. Ya bak kaçma ya. Şurada uğraştırma bizi. Kardeşim bak ben seni uğraştıramıyorum. Uğraştıramıyorum. Konuşamıyorum ya. Gel lan. Atlayacağım lan üstüne. Benden günah gitti. Yes be. İşte budur. Budur işte.
Search for the win!
Uuu.
Search Protector!
Tamam. Messi, Ronaldo, Ronaldo. Hadi be. Evet. Alalım şunu da. Altınımız kaç oldu? Evet. Altınımız bin dört yüz yetmiş yedi. Tamam. Şimdi Emz'in şu haliyle bir oynayacağım.
Hashtag no filter. I'm only here for the trophies.
Başlıyoruz. Tamam. Gel gel. Bak. Bak burada. Bak çok güçlü ya. Aldım. Aldım. Ya. Yine mi eş? Eş yasaklanmamış mıydı oğlum? Niye burada? Aldım aldım.
Tamam, ben çok iyi oynuyorum. Ay, Jacky. Arkadaşlar, e, bir de şu söyleyeyim. Ben Jacky'yi mükemmel oynadım. Lan atma. Ya gelsene sen. Öldüm, öldüm, öldüm dur. Ya beni
I can finally breathe again.
en önemli olan şu enerjileri toplamak. Şaka yaptım. En önemli olan e, oyunculara dalmak. Aa şurada şurada. Ya Rosa'yı ben alırım ya. Vur vur vur. Yes be. İşte budur. Şimdi çıkış dedik. Direkt açtım. Açacağım direkt hepsini. Ne geliyorsa artık. Oo. Bu videoda bayağı şimdi taktik kullanacağım. Messi, Ronaldo, Ronaldo, ağız kullanacağım. Ağız! Bir şey çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar, ben bugünlük videoyu kapatıyorum. Eğer böyle Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız abone olun. Görüşürüz.